Alo, spor servisi. Ben Erol İpkıran. Kim? Aa, buyurun canım abicim, emredin.
Estağfurullah. Duvar Ahmet Bey kızdılar bana. Artık ders vermeyecekler. Acaba sizin aracılığınızla antrenör Thompson ders verebilir mi bana?
Şansım var Sait abicim. Kanaryalılar Thompson'un anlaşmasını bugün feshetti. Paraya da ihtiyacı var. Beni çok sever. Üstelik hiçbir sözümden çıkmaz. Bu iş oldu demektir.
Var önce nefes açmak. Köşkün etrafında 20 tur.
20 tur.
Yes.
Ne dersin hocam, futbolcu olur mu?
Var çok çalışmak belki.
Allah'ım şu çocuğa akıl ihsan eyle.
Ne dersin öyle?
Bir turda bittim hocam, yeter.
Hayır yetmez. Mecbur koşmak olmak istiyorsan iyi futbolcu sen. Önce nefes. Haydi.
Peki hocam. Ah!
Ay ne oldu çocuğa?
Sait evladım, oğlum.
Ah Sait Beyciğim!
Aa,
Eyvah oğlan elden gidiyor. Ben gidip Doktor Refik'i bulayım.
koş ay.
3 tur bile koşamıyorum Refik abi.
Koşacaksın. Hacer, ben reçeteye bir bir yazdım ama sen gene de kuvvet ilaçlarıyla vitamin haplarını nasıl alacağını anlatırsın.
Merak etmeyin Refik Bey.
Size zahmet olacak.
Ne zahmet.
Nişanı yaptık. Bu kadar zaman geçti. Nikah için ne bekliyorsunuz hala?
Ne bileyim baba, Sait hala ders alıyor. Ne zaman arasan idmanda, stadyuma gitti, Thompson'la maça gitti cevaplarını alıyorum.
Bırakın bu saçmalıkları be! Erkek milletini dürtüklemezsen nikah masasına kendiliğinden oturmaz.
Nasıl zorlarım baba? Benim de kadınlık gururum var.
Heh! Kadınlık gururu varmış. Öyleyse ben hallederim bu işi.
Dolaştı. <laughs>
Evet, devam.
Allah!
Aha, orada! Sait Sait Bey, Sait Bey!
Sait evladım!
Efendim?
Kayınpederin telefon etti. Cuma günü saat 2'de nikahınız kıyılacakmış.
Cuma'ya mı? Eyvah, fena!
Aa, niye evladım, cuma hayırlı gündür.
Hocam, Cuma'ya kadar futbolcu olabilir miyim?
Yok o kadar çabuk futbolcu olmak, devam!
Hasip Bey, bir telgrafınız var.
Allah, gel de fıttırma. Affedersin Sait oğlum, affedersin.
Takımla beraber deplasmana gidiyorum. Çocukların morale ihtiyacı var. Nikahı erteleyin. Sevim.
Ah su!
Görünmez kısmet diye buna derler hocam. Nikah hazır yatmışken biz antrenmanımıza bakalım.
Evet, antrenman!
Allah!
Sait! Sait neredesin? Sait! Oh my God! Madam Angel!
Ah zavallı, nasıl da düşmüş kör kuyuya!
Durumu kötü mü Refik Bey oğlum?
Korkacak bir şey yok. Birazdan kendine gelir Berrin Hanım.
Ah çok şükür, yavaş yavaş kendine geliyor.
Allah'a şükür!
Gözlüğüm nerede?
Aranma Sait, kırılmış, yenisini yaptırırız.
Allah! Allah be! Aa! Görüyorum! Gözlüksüz de görüyorum! Refik abi, hem de çok iyi görüyorum! Görüyorum!
Evet. Kuyuya düştüğünde baştaki çarpma sonucu görme merkezlerinde bir uyarma olmuş. Şans getiren bir kaza. Kutlarım, bundan sonra gözlük takmayacaksın.
Kazaya bak sen. Kazanın böylesi dostlar başına. Sağ ol Refik abi.
Kutlarım, sen de sağ ol.
Sağ ol.
Sait, nereye?
Sevime müjde vermeye. Suadiye mi?
Evet abi, atla.
Tamam.
Bu resimdeki duvar Ahmet değil mi abi?
Ta kendisi, tam üstüne bastın. Kale duvarı bizim Ahmet'in yanında hava gazı. Koçum, aslanım benim.
Bir şuta bir gol!
Hem de santradan gol. <laughs> Sen nereden tanıyorsun?
Kim tanımaz ki? Meşhur, dergilerde yazısı var. Kerkene Sevim'in şeysi.
Çocuk değil, bilgi yarışmacısı mübarek. Öyle değil mi abi?
Sağ ol abi.
Ne demek şeysi?
Zamazingosu işte.
Aa, ne ayıp şey!
Gazete okumadın mı anne? Hani bir de salak vardı. Nişanında bile şey yapmışlar. <laughs> O biçim.
Sus terbiyesiz, evde gösteririm ben sana.
Ne var be anne? Gazete yazıyor, biz de okuduk.
Bravo Sait, sen var mükemmel futbolcu olmak.
Önemli olan takımda oynamak. Ne zaman oynarım?
Var daha zaman, var daha sen pişmek.
Piştim pişeceğim kadar. Kazan dibi mi olacağız?
Önce futbolcularla antrenman yapmak, sonra var ben sana lisans çıkartmak.
Aferin.
Kim bu yeni çocuk?
Kerkene Sevim'in nişanlısı Sait.
Öyle mi?
Thompson kaç aydır özel olarak çalıştırıyor.
Topa çok iyi vuruyor.
Aha, çok iyi vurur.
Bu bizim Sait değil mi?
<laughs> Thompson iyice bunadı.
234. Büyük randevu. Kartallar Cimbomlara karşı. Kartalların şampiyonluk yolunda ümitli olabilmeleri için Cimbomları muhakkak yenmeleri lazım. Oyunun son hazırlıkları tamamlandı. Top orta noktada. Maç başladı. Serdar'dan Mehmet Ekşi'ye, Mehmet Ekşi'nin ileriye bir pasında Kartallar ilk hücum denemesini yapıyorlar. Fatih kafayla kesti. Erdoğan çıkartıyor topu fakat Kartallar bütün güçleriyle maça asılıyorlar. Daha ilk dakikadan Özer, Özer, Özer gidiyor. Eser, Eser kurtardı. Mehmet Ekşi'nin şutu yakından out. Yakından out. Kartallar ilk fırsatı kaçırdılar fakat devam ediyorlar. Ömer'in kafayla uzattığı topta Cimbom defansı kesti. Fatih'in ortasında Cüneyt kafaya çıkıyor. Kafaya çıkıyor. Şut! Gol! Cüneyt attı. Cüneyt attı. Cimbomların golünü Cüneyt attı. Kartallara karşı Cimbomlar 1-0 galip durumdalar Cüneyt'in golüyle. Bütün güçleriyle Cimbom kalesine akın üstüne akın tazeliyorlar.
Hay Allah kahretsin beceriksizler!
Bakalım Kartallar Cimbomları yenerek şampiyonluk yolunda yeni bir engeli aşabilecekler mi? Ömer'in kafayla indirdiği topu Fatih çıkarıyor. Fatih'ten ileriye gelen topta Akif. Akif çabucak, çabucak yerden
Kartal Spor dökülüyor.
Berabere de kalsalar, haftaya biz Kartallara yenilsek bile bir puan farkla şampiyon oluruz.
verdi. Necdet, Serdar orta paslaşıyorlar. Kemal, Ömer sağ açık yerinden Serdar'a vermek istedi. Veremedi, önünü kapattılar. Necdet çalımını yapıyor. Ortalıyor, ortalıyor. Cimbom kalesinde tehlike var fakat Fatih ve ileriye pasını verdi.
Hadi, hadi!
Dökülüyorlar hocam.
Şimdi top Mustafa'da.
Bunlar yok futbolcu.
Mustafa Ömer'le paslaşarak Kartal Kartalların ileriye uzattığı topta yine Fatih indirerek
Ben varım, beni sok oyuna.
Hadi Ömer koş, yok uyumak, var oynamak!
sol açık noktasına doğru yuvarladı.
Ben gece iyi uyudum.
Mustafa Ömer'le paslaşıyor.
Beni çıkart, hiç değilse oturacağıma koşarım.
Artık maçın son dakikaları yaklaştı.
Hadi be hoca, ne olur.
Maçın bitmesine 7 dakika var.
Sen var şimdi oturmak.
Kartallar Cimbom kalesini sıkıştırıyorlar.
Haydi!
Cimbom kalesini sıkıştırıyorlar. Bir korner atışı. Korner ortalığı karıştırdı. İleriye uzattığı topta fakat
Yok becermek bunlar.
Ne olur be hoca, beni sok hadi.
Eser rahatlıkla kapıyor. Cimbomlar akın üzerine akın tazeliyorlar. Cimbomlar Kartallar attılar.
Yaşa!
6 dakika kaldı.
Akif'ten Serdar'a.
<laughs>
Haydi oynayın be, oynayın!
Serdar'ın ileriye verdiği top yine Akif'e geldi.
Ne olur be hoca.
Akif'ten Necdet'e.
Haydi Sait, sen girmek oyuna, var Thompson kafa dinlemek, haydi soyun!
6 dakika var maçın bitmesine. Maçın bitmesine 6 dakika var. Kartallar oyuncu değiştiriyorlar. Kartallar oyuncu değiştiriyorlar. Bakalım kim çıkacak? 12 numarayla Şaban çıkıyor ve yerine Sait giriyor. Şaban çıkıyor, yerine Sait giriyor.
Ah, bizim şapşal oyuna giriyor.
Thompson iyice keçileri kaçırdı.
Sait girdi sol açık yerinde. Sait yeni bir oyuncu, yeni bir ümit Kartallar için. Kartallar ileriye bir top uzattılar. Hemen sekiyor Sait'te. Sait aldı. Çalımlarını yapıyor. Ama ne oldu? Sait kendi kalesine doğru gidiyor.
Sait sen gidiyor yanlış taraf, o taraf bizim kale, gitme o taraf, gitme!
Sait kendi kalesine doğru gidiyor. Şaşırdı. Sait şaşırdı. Kendi kalesine doğru gidiyor.
Dur!
Sait etrafına bakınıyor. Ne yapacağını şaşkınlık içerisinde ve topu eline aldı.
Tut topu, tut!
Topu eline aldı Sait.
Hale bak.
Topu eline aldı ve Cimbomlar bir sert gol atışı kazandılar bu şekilde.
<laughs> Maç komediye döndü.
Aman Allah'ım!
Sait topu eline aldı kendi kalesine giderken.
Oh neyse, 3 dakika kaldı.
Şimdi top Serdar'da. Serdar'dan Akif'e. Akif'ten ileri doğru topa sol yerinde.
Şampiyonluğu bu akşam kutlayabiliriz.
İleriye doğru verdiler. Serdar'ın Sait'e doğru uzattığı topu Sait kaptı. Sait kaptı. Çalımını yapıyor. 40 metre üzerinden müthiş bir şut attı. Gol! Gol! 6 dakika kala Sait Kartal aldı çıkardı.
Gol! Gol!
Sait attı.
Ne oluyor ya?
Sait attı. Maçın bitmesinde şampiyonluğa ortak oluyorlar. Sait attı. Yeni oyuna giren Sait maçın bitmesine 6 dakika kala Kartalları 1-1 berabere duruma getirdi.
Durun, boğuluyorum. Dur lan! Ulan bir gol daha atarsam 2 olsun be!
Bu maçta önce Cimbomlar 1-0 galip duruma geçmişlerdi Cüneyt'in golüyle. Yeni giren Sait hemen golü çıktı ve şimdi maç başladı.
Ben oynamıyorum Thompson efendi. Bir gol attık diye neredeyse öldüreceklerdi.
Kemal
Sait yok durmak, var koşmak, var oynamak, haydi!
Serdar Necdet'i gördü.
Ne koşması be?
Necdet Öner sağ boş bekliyor.
Biz burada ölümden döndük. Koşmuyorum.
Yine Özer'de. Özer uzattığı yerde Necdet'e.
Var şimdi bir dakika Sait, çabuk bir gol, çabuk bir gol daha benim hatırım için Sait!
Necdet ortadan almak istiyor. Serdar yerinde değil. Serdar yerinde değil.
Ne olur benim hatırım için!
Mehmet Ekşi Akif'i gördü. Akif Erdoğan'la mücadelede.
Hatırın için.
Erdoğan'ı geçti Akif ortalıyor.
Peki hocam, tamam.
Ortalıyor. Cimbom defansı fakat Akif. İşte ortalanan bir top daha. Tekrar geldi Sait'e. Sait'in müthiş bir şandeli. Gol! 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 Sait son saniyede Kartalların galibiyet golünü çıkardı.
Bu sefer nah yakalarsınız.
Sait bu. 2-1 Kartallar galip Cimbomlar karşısında. Böylece Kartallar haftaya oynanacak Spor Kartal Spor maçında şampiyonluk için
O şapşal iki gol atsın, inanamıyorum gözlerime.
Ah ulan!
büyük şansa sahip oldular.
Ah!
Bu Kayarto benim karşımda oynayacaktı ki, belinin ortasına tekmeyi yapıştırdı mı tamam.
Şampiyonluk Kartal Spor Kanarya Spor maçında belli olacak. Sait 2 gol attı. 6 dakikada 2 gol çıkardı ve Cimbomları Kartallar mağlup
Ah ulan ah!
Erol Alan bu çocukla beni muhakkak tanıştır.
ettiler 2-1. Cimbomlar
Tamam Aysel abla, tanış.
Yatakta da sahadaki gibi fırtınasın.
Fırtınayımdır. Ben Paris'teyken bir eserdim, mevsimler değişirdi. <laughs> Kim o ya?
Çalışından anlarım, kocam olacak.
Eyvah, basıldık.
Önemli değil.
Önemli değil mi?
Hayatımın baharı sana çiçek getirdi.
Sen zarif bir erkeksin Selamicim, teşekkür ederim.
Aşkta kazanan kumarda kaybeder derler. Ama ben ikisinde de kazanıyorum.
Senin başında talih kuşu var sevgilim.
Talih kuşu değil, boynuz.
Bu gece pokerde tam 68.000 lira kazandım.
Benim akıllı kocacığım. Bak sana güzel bir sürprizim var.
Öyle mi?
Eyvah, cinayet çıkacak.
Bugün iki golümüzü atan kahraman.
Aa, hayrola kahramanımız bu kılıkta ha?
Antrenman yapıyorduk da. <laughs> Büyük futbolcu olmak kolay değil. Hep çalışacaksın. Dur durak yok. Nerede olursa olsun hep idman.
Öyleyse iyi çalışmalar. Sen de Aysel'cim kahramanımıza iyi bak. Başarılar, ayağınıza kuvvet.
Belime kuvvet. <laughs>
Alo, buyurun.
Sait hala gelmedi mi? Peki nerede bu adam? Beni niye aramıyor?
Gelmedi ki arasın. Aysel adında bir hanım da 3 kere aramıştır.
Ne? Aysel mi?
Bu çay iyi demlenmemiş, sakıncalı.
Affedersin sevgilim, bir daha dikkat ederim.
Kocanın çalışı mı?
Hayır sevgilim, bir dakika. Hayrola?
Sait!
Oo, sevgili nişanlım, nasılsın?
Ne arıyorsun burada?
Ben mi? Sahi, ne arıyorum ben?
Saçmalama! Doymadın değil mi rezil kadın? Sen nasıl el alemin nişanlısını ayartırsın?
Ay bana mı?
Yok, aynadaki resmine! Ne? Bana! Sana! Sana gösteririm ben sana! Seni terbiyesiz kadın seni!
Sayın seyirciler, burası İspanyol Aysel Spor Sarayı. Karşınızda Sait Güvenç. Kerkene Sevim güreşe hızlı girdi. Ani bir kafa kolla İspanyol Aysel'i altına aldı. Eziyor. Eziyor. Bayağı iyi eziyor. Beklenmedik bir sürpriz. İspanyol Aysel kol bastığıyla döndü. Kerkene Sevim'i altına aldı. Altında. Başarılı bir güreş çıkarıyorlar. Şimdi kündeliyor. Tartıyor. Tartıyor. Güreş çok heyecanlı gidiyor. Aa, İspanyol Aysel bir kıç attı. İspanyol'un kıçı müthiş. Bir yiyen pişman, bir yemeye. Allah Allah! Güreşte yeni bir oyun. Evet, bakışıyorlar. Saldıracaklar. Durmazlar zaten.
Eşek! Eşşoğlu eşek!
Terbiyesiz bir takım laflar duyuyorum.
Al bakalım!
Şimdi güreşi bırakıp boksa başladılar. Sevim'in sağı müthişti. Bir tane de Aysel'den karşılıklı vuruyorlar. Evet. Allah! Gırtlak gırtlağa geldiler. Karaciğerini yokladı. Sayın seyirciler, durum kötü. Bu iş karakolda biter. Evet. Aa. Boksta yeni kurallar. Biraz tuhaf ama karı karıyı ısırıyor ya. Isıra dursun ya. Ben de antrenmana gidiyorum.
Sait! Saitçim, şekerim, ben geldim.
Hocam biraz cross yapayım mı?
Başla!
Sait, dur bir dakika. Bana kızgınsın biliyorum. Ben Aysel meselesini çoktan unuttum. Özür dilerim senden Saitçim. Artık tek futbolcum sensin. Söz veriyorum. Bir daha ne deplasmana giderim, ne de bir başka yere. Neden konuşmuyorsun? Seni seviyorum dedim. İstediğin gün evlenmeye hazırım. Seni seviyorum Sait. Ay, of! Sait! Ay, Sait! Bir şey söyle Sait. Bütün aile seni bekliyor. Nikah için yeniden gün aldık. Perşembe saat 4'te nikahımız var.
Hayır sevgilim. Gerçek bir futbolcu olmadan evlenmek istemiyorum.
Sait!